Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Mekke'nin fethi Kur'an-ı Kerim'de müjdeleniyor mu? Fetih Suresini genelde herkes bilir arkadaşlar. Bir zafer, bir galibiyet veya bir işte başarı istendiği zaman bu sure sürekli okunur. Çünkü bazı müfessirlere göre bu ayet, yani Fetih Suresinin ilk iki ayeti, hatta birinci ayeti Mekke'nin fethini müjdelemektedir. Dolayısıyla böyle durumlarda Fetih Suresini okumak etkili olur. Umumda hal böyleyken ilmi cihette tefsircilerin hepsi bu görüşte değil arkadaşlar. Onlar bu Fetih Suresinin Mekke'nin fethiyle değil, ondan önce olan Hudeybiye Anlaşması ile alakalı olduğunu söyler. Peki neden daha nispeten daha zayıf olan görüş hakimiyet kazanmıştır? Muhtemelen insanların beklentisiyle alakalı, işte müjdeyle alakalı, işte fetih, zafer insanların hoşuna giden bir şey. Buna erişmek de arzu, insanların arzusu. Buna yönelik bir yorum olunca da onun öne çıkması insan psikolojisi açısından biraz doğal gibi gözüküyor ama işin aslı öyle değil arkadaşlar. Neden bu yanılgıya düşülmüştür? Bunun arka planını size anlatmaya çalışacağız. Evet, Fetih Suresi ve 1 ile 2. ayetleri ele alıyoruz. Meal şöyle. Senin geçmiş gelecek bütün günahını Allah'ın bağışlaması, sana nimetini eksiksiz vermesi, seni dosdoğru yola yürütmesi ve Allah'ın sana güçlü bir şekilde yardım etmesi için sana apaçık bir fethi ihsan ettik. Yani bir zafer verdik. Evet, bu tercüme oldukça hatalı bir tercüme arkadaşlar. <coughs> Neden olduğunu açıklayacağız. İlk önce bir mantık hatası var. Mekke'nin fethiyle Peygamberimizin günahlarının affedilmesinin ilişkisi ne olabilir? Yani burada senin gelmiş geçmiş günahlarını bağışlasın diye Allah Mekke'nin fethini sana müyesser kıldı. Yani açık bir ilişki kurmak, yani mantıklı bir ilişki kurmak pek mümkün değil arkadaşlar. Yani Peygamberimizin geçmiş ve gelecek günahları affedilsin diye Allahü Teala Mekke'nin fethini müyesser kıldı. O zaman Mekke'nin fethinden önce günahları bağışlanmamış mıydı?
Yani böyle sorular da sorulabilir. Niye böyle yapılmış? Yani bir mantık açısından açık bir hataya neden meydan verilmiş? Sebebi arkadaşlar kavramlara ve gramer unsurlarına verilen hatadan, hatalı anlamdan kaynaklanıyor arkadaşlar. İşte şurada biraz teknik bilgi olacak. İşte fetah kelimesi, fetha bir şeyi açmak demek. Asıl manası bir şeyin içindekini dışarı çıkarmak anlamına geliyor arkadaşlar. İçi dışarıya çıkarmak daha açık bir şekilde. Açmak yani. Şimdi böyle olunca da şöyle düşünmüş yani işte kafirlerin bir savunma hattı var. O savunma hattı yarıldı ve açıldı. Sonra onlar içeriden dışarıya çıkarıldı. Oraya hakimiyet kuruldu. Böyle anlaşılmış. Yani fetih deyince direkt zafer ve savaş anlaşılmış. Bunun anlaşılması da insan algısı açısından biraz normal çünkü Kur'an'ın geldiği toplum savaş toplumu. Sürekli kendi aralarında savaş veren bir topluluk. Dolayısıyla kafalarda hakim olan mana bu. Bir düşman var, düşmana karşı zafer. Onu yenme, galip gelme. İşte bu arada beyinler gelip gidiyor. Yani bu bağlam içerisinde ayetlere bakılıyor arkadaşlar. Bir de o dönemde de işte Mekkeli müşriklerin taarruzları var. Dolayısıyla yani o dönemin havası işte bu ayete hatalı anlam verilmesine bir nevi neden olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Fetah kelimesi çok açık ve net bir şekilde kapalı olan bir şeyi açmak. Fetah açmak zaten. Kapıyı açtı deyince kapıyı açıyorsun. Yani bir şeyi yarma, açma, dolayısıyla içindekini dışarıya çıkarma veya dışarıdakini içeriye girmesi. Şey bu. Asıl mana bu. Bir de inna fetahna leke fethan mubina. Şimdi biz işte buna mazi mana verdiğiniz zaman biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Şimdi Mekke'nin müjdelenmesinden önce geliyorsa niye geçmiş zaman kipi kullanmış? Bu da bir soru işareti. Yani muzaffer kılacağız. Mekke'nin fethini kolay kılacağız. Yani oraya fethedeceksin diye niye geçmiş zaman kullanmış? Bunun da izahı gerekiyor arkadaşlar. İzahı şu. Geçmiş, yani mazi fiiller, şurası fetaha mazi, Arapçada mazi fiil demek. Geçmiş zaman anlamına da gelir. Vurgu anlamına da gelir. Yani kesinlikle ifade eder. İşte burada bunun vurgulanması gerekiyor. Böyle olunca da Burada gerçi açık belirtilmemiş de işte burada muzari var. Şimdi burada mazi fiil var, burada muzari fiil var. Maziden muzariye geçmiş oluyor. Şimdi tefsirciler bu iki ayeti birbirine bağlıyor. Zaten şurada görüyoruz. İkisi tek bir ayet gibi. İkisi bir bütün ifade ediyor. Ama burada mazi var, burada muzari var. Bir geçmiş zamandan bahsediyor, bir de şimdiki zamandan bahsediyor. Bu da tenkit ediliyor. Yani muarızlar tarafından tenkit ediliyor. Ya Kur'an-ı Kerim birden zaman değiştiriyor. Biz bir yolda gidiyorduk, güneş doğdu. Şaman bu uyar da yolda gidiyorduk, dün yemek yedik. Bunun gibi yani. Böyle zaman farklılıkları, yani kronolojik bir aksamalar var. Kesintiler var diye tenkit ediyorlar. Değil işte burada Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde, sadece burada değil, mazi kalıp kullanılır. Yani geçmiş zaman kullanılır ve kastedilen mutlaklıktır, kesinliktir. Çünkü mazi de geçmiştir. Geçmiş olan da kesindir zaten. Yani bir fiile geçmiş zaman denmesinin nedeni kesinleşmiş olması. O zaman kesinlik manasını içeriyor. O yüzden inna fetahna leke fethan mubina manası biz seni, yani o verilen manaya göre kesinlikle bir fetih veririz. Eski manayı kabul edersek. Doğru manası birazdan açıklayacağız arkadaşlar. Biz seni tertemiz kılarız. Doğru manası bu. Seni arındırırız. Çünkü olay günahla alakalı. Mekke'nin fethiyle alakalı değil. Bir günah varsa günahın arındırılmasıyla alakalı bir durum var. İşte gelmiş geçmiş. Yani burada da bir tuhaflık var. Nedir o? Geçmişi anladık. Ama gelmiş nasıl oluyor? Daha gelecek daha doğrusu. Geçmişi anladık. Gelecek günah ne demek yani? İşte burada geçmiş zaman kullanıyorsun. Bir de gelecekleri nasıl affediyorsun? Yani peşinen mi affediliyor? Olmadan mı affediliyor? Bu olmaz. Tabii o işte o peygamberdir, ayrıcalığı vardır. Allah toptan affetmiştir. Bu olmaz arkadaşlar. Bu yakışık almaz arkadaşlar. Doğru bir ifade değil. Ama niye böyle yapıyorlar? Dediğim gibi yani işte burada tekaddeme deyince önce gelen, işte ön, o zaman nedir? Gelecek olan işte kadim. Ama işte Arapçada da duruma göre manalar değişiyor mesela. Arapçada mesela kadim eski demek, kadim de yeni demek. Aynı kökten geliyor. Birisi geçmiş, birisi gelecek zaman anlamında kullanılıyor. O yüzden anlamları yerli yerine oturtmak gerekiyor. Bunun da doğrusunu izah edeceğiz arkadaşlar. Yani burada ayetin bütünü burası şey değil. Yani bir zaferle, bir savaşla alakalı değil. Bizatihi Peygamber Efendimizin kendisiyle alakalıdır.
kendisinin arındırılmasıyla alakalıdır. Yani onun, çünkü ayetin gerisi var, orada da var. Yani biz seni tertemiz kıldık ki, şaibesiz, kusursuz kıldık ki diğer insanlar senin peşinden gelsin. Yani bunun devamında gelen ayetler de bunu açıklıyor zaten. İnsanlar ideal olanın peşinden gider. Yani kendisi gibi hataları, kusurları olan birisinin peşinden gitmez. İşte biliyorsunuz İslam tarihinde peygamberimizin en etkileyici yönü nedir? Doğruluğu yani. Güvenilir olması. İşte Muhammedül Emin deniyor değil mi? Yalan söylememesi. Yani en büyük risaletindeki, peygamberliğindeki en büyük etkisi peygamberimizin ahlakı olmuştur. İşte Allah-u Teala onu diyor. Yani senin yalpalamana, hata yapmana fırsat vermeyeceğiz. Seni arındıracağız. Dolayısıyla devamlı istikamet halde bulunacaksın. Doğru yolda bulunacaksın. Dolayısıyla insanlar da senin peşinden gelecek diyor. Kısaca bu zannedildiği gibi fetihle alakalı, Mekke ile alakalı değil. Zaten bu surenin nüzulü fetihten önce. Yani bu surenin geliş tarihi de Mekke'nin fethedilmesinden önce, işte 2 sene önce civarında olduğu söyleniyor arkadaşlar. Orada bir net, şuradan bir bakalım. Mevcut görüş arkadaşlar. Ne zaman indi? İşte kimisi Hudeybiye Anlaşması üzerine indi. O da 628 Hicri, miladi. Kimi de hayır, Mekke'nin fethi zamanında. Yani onda indi. İşte ona haber ver deniyor. O da 630 ama hakim görüş şu arkadaşlar. 628 olduğu söyleniyor. Ama dediğim gibi yani oradaki fetih kelimesinden dolayı ya işte bu Mekke'nin fethedilmesini anlatıyor galiba diyerek o anlam üzerine, yani şu bunun üzerine mana verilmiş. Yani şunun üzerine değil de şu Mekke'nin üzerine mana verilmiş gözüküyor arkadaşlar. Şurada Diyanet'in verdiği de sanki yine şu apaçık bir fetih verdik deyince Mekke gibi ama tabi bu Hudeybiye'de yorumlanabilir. Ama toplamında, totalinde bir bütünlük yok ve konunun dışına çok fazla taşınmış. Hem gramer hatası var, hem mantık hatası var, hem de tarihsel hata var arkadaşlar. Yani bu Mekke'nin fethiyle alakalı bir ayet değil. Neden değil? Bunları izah edeceğiz arkadaşlar. Şimdi li harfi ceri Arapçada için, Mekke için diye anlamına da gelir. Kesinlik, tekit ve vurgu anlamına da gelir. İşte burada ihmal edilen kısım şu. Yani kesinlik, tekit, vurgu anlamı değil de için diye mana verilmiş ve sonraki öncekine bağlanmış. Yani bağlanabilir mi? Bağlanır ama bu şekilde değil.
Yani şu tercih edilmiş arkadaşlar. Şu mana tercih edilmiş. Halbuki şunun tekit manasının seçilmesi lazım. Neden? Başka karineler de var arkadaşlar. Çünkü burada tekit gelmiş. Bakın. İnna tekittir. Fetahna bu da tekittir. Bakın bu da tekittir. Mazi de bir tekittir. Yetmedi. Fetam mubina, buna mef'ul mutlak denir. Bu da mutlak bir mef'ul. Yani 1, 2, 3 yerde, hatta bir de mubin gelmiş. Böyle 3 yerde veya 4 yerde tekit ifade ediyor. Arkadaşlar, vurgu ifade ettiği için devamında gelen lam harfi cerinin de vurgu manası verilmesi gerekir. Ne demek? Bunu artık yukarıya bağlamaya gerek yok. Anlam olarak bağlayabilirsiniz. Ama harfi cerle, yani li için diyerek bağlamayın. Mana veremezsiniz. Zaten o yüzden mana verilememiş. Kur'an'ın başka ayetlerinde de böyle geçiyor arkadaşlar. Ayet başlıyor. Liyafire diye bir öncekine için diye bağlamışlar ve mana oturmuyor, sırıtıyor. Konu dağınık yani. Sonrakiyle öncekinin bir bütün olması gerekirken burada bir bütünlük yok. Yani bakın li ya, yani li diye başlayan ayetlere bakın, göreceksiniz. Öncekine bağlanamıyor ve mantık hatası oluşuyor. Konu kopuyor. Nedeni li'ye yanlış tercih yapılmış. Peki bunu bilmiyorlar mı? Yani tefsirciler bunun böyle bir anlama geldiğini bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Ama ilk başta birisi bir tercihte bulunuyor. Daha sonra gelenler aynı minvalde yola devam ediyorlar. Ve pek çok ayetin tefsirinde bunu görüyoruz. Birinci hata bu arkadaşlar. Yani için diye manası değil, kesinlikle vurgu manası verilmesi gerekiyor. İkincisi arkadaşlar, şu gelmiş geçmiş mana var ya, orada var. İşte buna ma tekaddema önceki ve ma teahhara sonraki diye mana vermişler arkadaşlar. Hayır, kadime öne gelmek, öne çıkmak demek. Ehara da geri kalmak demek. Bunun diğer bir manası da görünen demek. Mütekaddim, öncü, yani görünen demek mesela. Kadim gelen, mütekaddim öncü demek. Kaddeme, tekaddem, mütekaddim bu kökten kullanıyor bakın. Mütekaddim mesela mukaddime denir değil mi? Giriş anlamı da mukaddimedir. Yani görünen demek. Ha, demek ki bir görünen günah varmış, bir de görünmeyen varmış. Bir görünen, bir de görünmeyen. Her ikisinden de görünenlerin de sebebi yine görünmeyenlerdir zaten. Ama teahhara da görünmeyen veya açık ve gizli. Görünen ve görünmeyen Kirlerini, beden kirlerini manasını neden verdik onu da söyleyeceğim. İşte buraya gelmiş geçmiş manası verilmiş ve keyfi bir mana. Yani bağlamdan kopuk keyfi bir mana verilmiş. Bir de niye? Yani bir şu var, yani dinlerde bir yüceltme, kutsallaştırma, böyle hep böyle hakim bir anlayış. Yani o peygamber ya, her şey olur. Dolayısıyla gelmiş geçmiş günahlarını affetmesi bir daha bir şey veriyor yani bir peygambere bir değer, bir üstünlük atfettiği için bu da insanların hoşuna gitmiş. Olabilir yani edebi olarak güzel olabilir ama gerçekte alakası yok, gerçeğe uymuyor. Yani her güzel söz, her edebi olan doğrudur anlamına gelmez. Burada da doğru mana görünen veya açık. Teahharada geri kalmış yani gizli, arka planda kalmış. Bu da ön plana çıkmış. O zaman sonraki ve önceki günahları Allah affetsin diye değil arkadaşlar. Burası lam kesinlik ifade eder ve cümle burada başlar. Öncekine için diye bağlamanın anlamı yok. Liyagfira kesinlikle seni temizler. Bağışlar. Gafera kelimesi temizleme, arındırma demek arkadaşlar. Allah seni arındırır ama mutlaka. Lamın manası mutlaka demek. Kesinlikle Allah seni temizler demek. Ma tekaddeme min zembike, yani ma tekaddeme senin kirlerinden. Tabi bunu günah diye tercüme etmişler. Olabilir. Günah birazdan açıklayacağım zaten. Biz beden kirleri dedik arkadaşlar. Bu çok önemli bir kavram. Yani nereden çıkardınız denebilir. Günah kavramıyla alakalı onu ayrı bir ders yapmak lazım. Günah dediğimiz şey kişinin bedeninde biriken, eskiyen atıklardır arkadaşlar. Onlar dışarıya atılmadığı zaman yalan, iftira, kin, nefret, kıskançlık, işte cinayet, içki, bütün aklınıza ne geliyorsa kötülüklerin temelinde insanların vücudunda biriken atıklar vardır. Kirler vardır. O peygamber, insan her nefes alışverişimizde, her yemek yediğimizde kirleniyoruz arkadaşlar. Beden kirleniyor. Her salise, her saniye kirleniyor. Bunların kimisi içeride kalıyor, dışarı atılamıyor. Kimisi atılıyor. İşte nefesle, konuşmayla, işte terlemeyle vesaire vücut onu atıyor. Bir kısmı atılamıyor. İçeride gizli kalıyor. İşte ayetin bahsettiği bu. Yani seni öyle bir temizleyeceğiz ki pirupak olacaksın.
İçinde hiçbir atık kalmayacak. Çünkü onların olması demek kişinin yalpalaması demek. Yani meşakkatlere, zorluklara karşı daha bir zayıf kalması ve dengesinin bozulması demektir. O yüzden günah kelimesi kesinlikle beden kirleridir. Yani yemeden, içmeden, teneffüsten kaynaklanan vücudun zehirlenmesidir. Bütün bizim açık görünen günah dediklerimiz, işte yalan söyleme, iftira atma, işte adam öldürme, içki, zina, bütün bunlar vücudun kirlenmesinin bir neticesidir. O yüzden biz neticeye, sonuca bakmıyoruz, öze bakıyoruz. Öz, bedenin kirlenmesi. İşte Ramazan orucu, işte Ramazan ayındayız şu anda. Bir ay boyunca oruç tutuyoruz. Niye? Vücudun arınması için. İşte oruçta vücut. İşte diğer ibadetler hakeza. Bunlar arınma için. Mesela hacca giden tertemiz olur. Ama bir hacca bakıyorsunuz sürekli hareket, sürekli terleme. Şeytan tavaf ediyorsun, şeytan taşıyorsun, sürekli namazlar var, Kabe etrafında dönülüyor. İşte Safa Merve arasında işte gidip geliniyor. Öyle değil mi? Arafat Dağı'na çıkılıyor. Sürekli bir hareket. Yani vücuttaki kirlerin dışarıya atılması. İşte vücut kirlerine biz günah diyoruz arkadaşlar. O yüzden beden kirleri diye tercüme ettik. O zaman görünen ve görünmeyen gizli açık kirlerini dediğim gibi yani biz biraz çok nasıl bakıyoruz böyle çok ütopik bakıyoruz. Yani ne demek yani peygamberin beden kiri mi olur? İşte diyorum ki ya her nefes alma vermede, her yeme içmede vücut kirleniyor. Onun dışarı atılması gerekir. O yüzden de ibadet etmiyorum, oruç tutmuyorum. Değil mi? Temizler. Doğru mana budur arkadaşlar. Beden kiri neden verdik? Onu değindik zaten. Burada bir harf üzerinden bir açıklayalım. Zenebe kelimesi arkadaşlar. Şuradan Z'nin noktasını atarsanız. Yani niye Z'yi atıyoruz da N'yi atmıyoruz? İşte N'yi attığımız zaman okunmuyor arkadaşlar. O yüzden atamıyoruz. Ama Z'yi atabiliyoruz. Attığımız zaman denebe oluyor. Bunun harfleri yer değiştirdiği zaman beden olur arkadaşlar. Beden ve nokta geldi. İşte noktaların şöyle bir anlamı var. Atık, fazlalık anlamına geliyor. İçeri giren anlamına da geliyor, çıkan anlamına da geliyor. Fazlalık kısacası. Yani herhangi bir bünyenin içine giren fazlalık veya dışarı atılan fazlalık anlamına geliyor. Pek çok yerde, sadece burada değil. Böyle ifade. Mesela kesir kelimesinde 3 tane noktası var. Kesir ne demek? Çok demek. Bakın. Sekul kelimesi 3 tane nokta var. Ağır demek. Çokluk demek. Hep böyle arkadaşlar. Noktaların da kendine göre anlamları var. O yüzden beden artığı manasını buradan da verebiliyoruz. Bakın. Beden artığı manasını kelimenin kendisinden de verebiliyoruz. Kendi aslı beden demek. Bakın. Beden, organizma.
Z getirdiğim zaman da fazlalık, beden kiri anlamına geliyor. Yine benzerini görüyoruz. Günah kelimesi Arapçada günah demek. Cenah da kanat demek. Yani iki ayrı kelime zaten. Hayır. Kanat da fazlalık, yan, kenar demek. Yani dışarı atılan demek. İşte beden fazlalıkları dışarı atar arkadaşlar. Dışarı attıklarının o fazlalıklar tüy olur, işte yan neyse artık kenar olur, deri olur, kıl olur vesaire olur. Hep böyle çalışır ama. Bu cansız maddelerde de böyledir. Canlı maddelerde de öyledir. İçeridekiler dışarıya atılır. Atılınca dışarısını böyle kuşatır orada veya zaman içerisinde yeni yaratılışta ise bir takım organlara dönüşür. Yani kanat dediğimiz veya insanlarda kol dediğimiz işte içerideki fazlalıkların dışarıya atılmış halidir. O yüzden yan, uç, kenar anlamlarında gelir. İşte sapma anlamına da gelir. Yani içeriden dışarıya çıkıyor. Yani farklı yerlere saptığı için o anlamlara da gelir arkadaşlar. Evet, toparlarsak tercümeyi arkadaşlar. Bakmayın. Evet, vermediğimiz yer kalmadı değil mi? Peki. Toparlarsak Kur'an-ı Kerim her zaman söylüyorum zevçli sisteme sahiptir. Hatta Kur'an-ı Kerim seb-i mesanidir. Seb-i mesanidir. Eşli yedi. Eşli yedi anlamına gelir. İlginç bir kavramdır. Belki bununla ilgili ders yaparız arkadaşlar. Yani çift mana. Yani bir ayet kendi içinde ikiye bölünür. Uzunsa, kısaysa bir sonrakiyle iki ayet aslında bir anlam ifade eder. Burada da öyledir. İnna fetahna leke fethan mubina, mutlaka ve mutlaka biz seni arındırırız demek. Temizleriz demek. Fetah kelimesi temizlemek. Yani içini dışına çıkarırız. Devam ediyor. Bu genel bir ifade. Bu da bunu açıklıyor arkadaşlar. Yani açıklıyor. Liyagfira. Kesinlikle o Allah bağışlar, temizler demek. Buradaki fetaha kelimesinin gafera anlamına geldiğini bize öğretiyor. Dedik ya, sonra gelen öncekini açıklar. İşte burada fetaha kelimesinde kafalar karışmış ya, hani zaferdi falan filan. Sakın öyle bir şey anlamayın diyor ayette. Ben fetahada şunu kastediyorum diyor ve arkası geliyor. Liyagfira, yani Allah, ki burada Allah var zaten. Liyagfira Allah, gafera kelimesi harflerin yerini değiştirirseniz feraga olur. Yani şu ga'yı sonra atarsanız feraga olur.
O da boşaltmak demek. Farig boş demek Arapçada. Yani gafera kelimesinin harfleri yer değiştirirseniz feraga olur. Feraga da boşaltmak demek. Gafera da boşaltmak demek zaten. Allah'ın mağfiret etmesi demek, insanı rahatlatması demek. Hafifletmesi demek. İçindeki ağırlığı dışarıya çıkarması, atması demektir arkadaşlar. İşte mesela sanırım Ramazan oruçla ilgili geçen de mağfiret kelimesi geliyor. Yani Ramazan'la yani tam hatırlamıyorum da ayet. Yani gafere kelimesi bağışlama diyoruz biz. Manası temizleme, arındırma, içi dışa çıkarma demek. O yüzden fetaha ile eş anlamlı gelmesi. Lekallahu ma tekaddem min zembike ve ma, yani senin görünen ve görünmeyen, açığa çıkan veya gizli kalmış veyahut da gerek yok. Bu kadar yeterli, fazla derine girmeye gerek yok. Gizli aşikar. Görünen görünmeyen. Günahlarını tertemiz etmek için değil, kesinlikle tertemiz eder. Neden? Şu birinci ayettir, şu da ikinci ayettir. İkinci ayet birinciyi açıklar. Yani birincide seni arındırırız diyor ama bu arındırmanın nasıl olacağını anlatıyor. Yani orada görünen görünmeyen beden kirlerinden peygamberimizi arındıracağını, arındırdığını ve arındıracağını ve bunu hep yapacağını söylüyor. Çünkü peygamberlerin günahsız olması gerekiyor. Yani günahsız olma diye bir şey yok. Günahlardan temizlenmesi gerekiyor. Hani diyor ya peygamberimiz, Meryem oğlu İsa hariç herkese şeytan dokunmuştur. Sana da mı? Evet, bana da diyor. Ama Rabbim beni korudu diyor. Rabbim beni arındırdı diyor. Dolayısıyla peygamberler de insandır. Her nefes almasında, vermesinde, yeme içmesinde veya çevreyle iletişiminde vücudu kirlenir ama akabinde o sürekli temizlenir arkadaşlar. Biliyorsunuz mesela bununla ilgili pek çok hayatında örnekler var. Hazreti Ayşe diyor ki eve gelir gelmez ilk yaptığı iş temizlik diyor. İşte dişlerini yıkar, ağzını yıkar, ellerini yıkar. Zaten abdest alıyor. Niye? Kirlerden arınmak için arkadaşlar. Mazi tekit vurgu anlamına gelir dedik. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Üzgünüm yani Fetih Suresi zaferle alakalı, savaşla alakalı bir sure değil. En azından olduğu bahsedilen ayetler onunla alakalı değildir. Bizatihi Peygamberimizin peygamber olarak etkili olabilmesi için, insanları peşinden sürükleyebilmesi için temiz olması gerekiyor. Günahlardan arınmış olması gerekiyor. Korunmuş olması gerekiyor. Bunu anlatan bir suredir. Bunu anlatan sure diye bütününü almayalım çünkü farklı konular oluyor.
ayetlerdir. Yani fethin başındaki kısımlar bu tür ayetlerdir. Ama insanlar ne olduğu değil de ne istediği, ne beklediği, ne umut ettiğinde daha çok yoğunlaşıyor. Yani hoşuna giden şeylerde daha bir seçici oluyor. Onu daha bir ön plana çıkarıyor. Bu da insanların psikolojisi arkadaşlar. Evet, burada bitirelim. Umarım anlaşılmıştır. Sorularınızı sorabilirsiniz. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.